Herkese selam, ben Armut. Bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar şimdi bu videoda iki maymun modlu Survivor mı yapıyor? Evet, abone olun la yazdı. Günlük rutinimi bir bilmeyenler var mı bilmiyorum ama bir grafik düşürme.
Kanka bak başlayak mı istiyorsan yani başlayak şey odun kazmaya falan.
Sen başla, ben şu an biraz grafiği ayarlıyorum.
Ayarlasın grafiğini. Zombi ölmüş lan. Diyor arkadaşlar videoya girerken zombi ölmüş. Ya akşam olmuş.
Aslında akşam da az önce.
Evet arkadaşlar sabah olmasını bekledik.
Arkadaşlar orada abone olun lütfen. Biz bu videoyu çekmek için kaç saat uğraştık siz bilin. Modları yükleyerek.
Evet arkadaşlar bu arada gerçekten video için bayağı uğraştık. Yani video böyle özellikle modları yüklemek için bayağı uğraştık.
Ben bu valla Altenos senin ben yani.
Ya yine yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kanka bu arada Vein Miner çalışmıyor galiba.
Lan
Vein Miner tuşu neydi?
ben ne bileyim. O sen bir internetten bak.
Ne oluyor lan? Bir dakika hemen şu an oyunu altı atıp bakayım. Vein Miner. Vein Miner. Ne oluyor? Vein Miner, Vein Miner.
Lan Creeper mı patladı? Benim de Minecraft çöktü herhalde.
Bilmiyorum ki. Vein Miner. Miner.
Dondu. Ha, düzeldi düzeldi, geldi geldi. Şimdi diyebilirsiniz oğlum oyun niye bok gibi gözüküyor diyebilirsiniz. Kanka bu arada yanında sen hani Creeper'sın yani, senin karakter Creeper yani.
Evet.
Seni çok seven bir Creeper geldi patladı. Güzelliğin yakışıklılığına dayanamadı patladı şurada.
Gördün mü lan? Aga be. Bir dakika.
Kanka ben odun çağı, ben taş devrine geçeceğim şimdi.
Bu arada arkadaşlar bu seriye hemen gelemeyebiliyor. Çünkü nedeni ise,
Evet arkadaşlar, modlara.
nedenini soruyorsanız şöyle bir şey deriz. Hocam bu şu an ikinci maymun yani şey öğlenci, birinci maymun sabahçı.
Evet arkadaşlar, o yüzden sadece hafta sonları çekebiliyoruz videoları. Allah.
Yani bu modlu Survival'ı tek başıma çekebilirim bazı. Çok isterseniz ama.
Creeper ne Creeper lan, şey konuşmayı unuttum. Şey yaptın mı sen?
Ne?
Neydi?
Crafting.
Ben şey neydi lan? Aynen crafting.
Arkanda.
Crafting.
Tamam koy.
Şimdi yani kazma yapalım.
Sen kendine eşya yap. Ben de şurada biraz şey yapayım. Koyun keseyim.
Ben kazma yapıp direkt aşağı inip taş kazacağım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada sürümümüz 1.12.2. Kazalım.
1.12.2 diye sormayın. Niye diye sormayın.
Evet arkadaşlar, niye diyorsan öğrenmiyoruz. Niye diyorsan zaten siz öyle.
Ben şu an bir oyunun bütün kasma oranını kapattım. Hala kazıyor. Kasıyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Armut kafa 123 alttan tire YT taş devrine geçti.
Bir dakika.
Kanka arkana bak.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan.
Tuşu neymiş? Kanka bu arada tuşu neymiş?
Bakıyorum işte, ondan ona bakıyorum zaten şu an.
Ha ben de diyorum bu niye bak. Kanka ki senin kazdığın şeyden ne çıktı biliyor musun?
Ne çıktı?
Demir.
Bak nasıl bir şans.
Plugins kısmı, plugin.
Neymiş tuşu? Hadi öğrendin mi artık?
Öğrenmeye çalışıyorum arkadaş.
Kanka 1 milyon tane biz demir cennetine geldik herhalde.
Yani şu mouse kısmından mı acaba şuradan?
Evet, mod kısmında oluyor.
Bulamadım lan. Neyse tamam, boş ver.
Neyse yani çalışmazsa da bir şey olmaz.
Bana tahta.
Kanka crafting table'ı koy.
Tamam. Crafting table yukarıda kaldı. Bekle, yapıyorum hemen.
Yok gerek yok, gerek yok, yukarı çıkarız. Neyse o crafting table da yukarıda kalsın ya.
Allah yaptım bile.
Bekle lan, yarısı benim.
Vallahi. Yani oğlum paylaşacağız zaten. İlk önce demir kazma yapak. Arkadaşlar bu arada benim karakter komik diye sormayın.
Oha, demir cennetine geldik.
Demir cennetine düştük.
Bu arada arkadaşlar kasıyorsa sıkıntı etmeyin.
Kaç tane var?
Siz keyfinize bakın. Kasma umurunuzda olmasın yani. Niye? Çünkü biliyorsunuz. Güçlü RAM'ler, güçlü bir RAM veya güçlü ekran kartı veya RAM almak için çok alamıyoruz. Çok yani ekonomik olarak biliyorsunuz.
Ben koyun keseceğim bu sırada. Kazmayla.
Ben kestim bile. 3 tane kestim ben.
Çocuk zengin.
Sana bir tane vereyim mi?
Tavuk. Tavuk.
Al koyun.
Tavuk.
Yün, yün. Yün attım.
Tavuk. Tavuk kaçıyor. Tavuk kaçıyor. Tavuk kaçıyor.
Kanka bütün yünlerini bana verir misin?
Attığın şey nerede yemek? Sana kaç tane var? Aa, attım sana yemeği.
Kaç tane attım? Aa, 2 tane yatak yapabiliyoruz.
Yemek.
Crafting table.
İkiye diyorum crafting table'dan sana crafting.
Lan,
Masum masum. Lan Ali oğlum.
lan bana atsana.
Ya orman yanıyor sandım. Ha, sana bana gelmiş ha.
Ha tamam. Şimdi yatak yapıyorum sana.
Arkadaşlar bu arada eğer isterseniz Arkadaşlar bu arada eğer isterseniz Craft Rise, Bedwars da oynayabiliriz yani isterseniz ya da Craft Rise'da başka şeyler. Yani hangi video çekmek istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Düşünsene şöyle bir video yapıyoruz. Craft Rise ama ölürsen video biter. Sonra Bed Wars'a gireriz. Ölürüz. Arkadaşlar görüşürüz.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça. Kanka gelsene. Crafting table'ın orada olduğu yere gel. Koy.
Aa, belki koyun buldum.
Kanka koydum, rastgele yerlere koydum. Kanka çabuk yat.
Ya yatak yok.
Crafting olduğu yere gel.
Dun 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 dun. Allah! Uyuyamazsın, yatak yok.
Abone ol. Tamam, şimdi yataklarımızı alalım. Çünkü buraya kırılmayacağız.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Çünkü biliyorsunuz. Bu bayağı ileride bu mod bayağı mod gelecek.
Hocam ben çalışıyorum. Arkadaşlar 3,5 saattir bu modlara neredesin lan?
Sen neredesin?
Vallahi ben koordinat eksi.
Gördüm seni, görmedim, gördüm gördüm arkanda.
Burada. Hayırdır? Açım açım, yemek açım. Yemek ver.
Lan tam tam tam.
Oy, nazar değmesin.
Biraz bana da ver lan.
Al. Afiyet olsun.
Neyse bir şey olmaz.
Bir tane yemek ver. Yemek bitti, ne yapayım? Aa, creeper var lan, pis creeper var.
Bir şey soracağım. Sen de Creeper'sın.
Evet, şimdi creeper öldüreceğim.
Aa!
Pis creeper. Git lan buradan.
<laughs> Creeper Creeper'ı patlattı.
Yarım kalp, yarım kalp.
Creeper Creeper'ı patlattı.
Yarım kalp ölüyor.
Lan Creeper suyu deldin.
Yarım kalp geliyorum. Yarım kalbim var. Koyun öl.
Creeper şey yap.
Demir.
Lan demir diye hemen atladın ha.
Fall damage'den öleceğim. Ama demir yani.
Sen onları al, ben de kömürleri alıyorum.
Öleceğim tabii. Oha, zombilere bak. Odur gibi geliyorlar. Şunlara bak. Ay ölüyorum lan.
Gelin lan, gelin lan.
Öldüm.
Baltam var lan benim.
Benim baltam yok işte. Adam zengin. Fakir. Zengin fakir diyorlar. Hayırdır arkadaşlar? Bir sıkıntım var burada. Bir sıkıntım var burada. Hayırdır kardeş?
Adam kazmayla dalıyor.
Oha.
Kanka gel taş balta yapalım artık. Balta hani daha fazla vuruyor diye balta yapalım.
Evet. Geliyorum geliyorum. Bana da balta ver, balta ver, balta.
Java oynadığımız için
Evet, saçmalık.
yani kılıcın daha fazla vurması gerekmiyor muydu?
Balta.
Bence de öyle. Neyse evet arkadaşlar baltamızı yaptık. Şimdi gelin lan diyorsa. Az önce yarım kalpte kazmayla geliyordunuz. Gel lan o 3 tane creeper, 2 tane iskelet ölüyor.
Kaç o zaman?
Hayırdır lan? Ölüyor. Hayırdır? Ölüyorum. Aa ölüyorum. İskelet. Oy kaçıyorum. Oğlum iki kalbim var. Yemek var bana.
Yemeğim yok.
Burada kömür kaldı. Ya burada creeper kaldı.
Zombi çürük et var. Yer misin?
Yerim valla. Şirket öldü bilir. Allah ya. Aa 1,5 kalp.
Buradan ne bok?
Gelin lan.
Kanka opti... Kanka oradan. Watch ya.
Öldü. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ölünce eşyalarımız gitmiyor.
Tepelen.
Onu ayarladık yani.
Zaten videonun başında yaptı zaten. Onu görmüşsünüzdür.
Yani ölünce eskiden game rule'ı ayarladık ki
Belki de o zaman video açık değildi, bilmiyorum yani.
Allah.
Videoda gördüler mi? Aç. Envanteri aç. Envanteri koruyu açtığını. Kanka demir atsana biraz bana.
Allah'ım ben. Bekle dur, demir kazacağım hala.
Adam hala demiri koydu oyamadı.
Doyamam kardeşim, daha demir set yapacağız arkadaşlar. Başladığımız zaman demir set olacağız. Al sana biraz harçlık vereyim. Aa madenin de. Oo Enderman. Gel gel Enderman kesek.
Kanka Enderman bizi pataklamasın şimdi.
Geçen sefer arkadaşlar. Ölüyorum. Arkadaşlar geçen sefer şimdi biz bir ara Minecraft oynayalım dedik. Oturduk 2 saatte oyunu bitirdik. Gel gel burada Enderman var, Creeper var. Ölüyorum. Gel gel bak gel. Gel buradayım buradayım buradayım.
Işık koyuyorum.
Gel. Burada Enderman burada, Creeper da burada. Creeper hayırdır?
Ender!
Direkt öldü Enderman'a ya.
Sunucudan atıldı.
Aa, ne oldu lan? Oyun çöktü.
Kanka beni yanına ışınlasana.
Hoş geldin. Şimdi saldır. Allah ne verdiyse. Allah sen bu öldü. Şimdi Enderman.
2 vs. Kanka bu tek atıyor vurduğunda. Vurduğunda çok vuruyor.
Oy vurduğuma çok çok vuruyor. Yeter artık. 3 kalp, 3 kalp, 3 kalp. Nerede, nerede?
Çıkmadı.
Çıkma.
Çıkmadı.
Ya. Ya.
Benim anlamadım niye Minecraft şarkısı çalmıyor. İyi ki de çalmıyor bu arada. Yoksa telif.
Evet tehlikeli. Hala demir yeter artık demir, bıktım senden.
Kanka. Bu maden bitti. Bu madenin devamı yok.
Hayır.
Güzel bir maceraydı ama bitti.
Hayır.
Artık meşaleleri toplayabiliriz. Ölüyorum.
Sen de her an ölüyorsun.
La ölüyorum çünkü. Bekle. Okey. Açım, açlıktan öleceğim ki ben zaten.
Çürük et var. Ben de açlıktan ölüyordum.
Ver biraz aç.
Kanka gel yemek toplayalım. Biz buradan çıkalım. Yemek toplayalım.
Yemek toplayıp bu kadar.
Yemek toplayak bitti.
Bak 3 açlığım kaldı. 3 açlığım kaldı bak. 3 açlık sonra öleceğim.
Benim bir açlığım var.
Bana geldi. Ya benim bir açlığım var. Benim şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane açlığım var.
Lan bir tane aynı madenmiş.
Aa 13.
Aa, koyun kesiyorum ben de.
Ben de senin yanındayım zaten. Ahtapot olmaz, bunları keser. Aa koşamıyorum artık.
Dur sana yemek veriyorum.
Koşamıyorum.
Yemek gel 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 gel. Neredesin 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 neredesin?
Geliyorum. Geldim geldim. Ver o ye. Oha.
Biraz daha yemek bulmamız lazım bizim. Kanka ben mantar toplayacağım, mantar çorbası yapalım.
Yaparız ya. Tamam o kadar yemek yeter. Biraz daha öldür. Tamam öldürdüm bile.
Sen koyunları falan kes, ben de mantar toplayayım. Nasıl plan?
Mantar. Mükemmel. Şimdi sadece koyun var oğlum. Başka bir şey yok mu? İnek minek ya domuz.
Kanka biliyorsun domuz haram.
Yani. Aa doğru. Elhamdülillah. Lan ne koyunmuş? İnek bulalım o zaman arkadaş. İnek, tavuk, mamuk.
Tavuk var da inek yok.
Evet inek hiç görmedik arkadaşlar videonun başından beri yani. Videodan önce de görmedik inek.
Herhalde biz birbirimizi kaybettik gene.
Arkadaş o kadar çok koyun kestim ki. O kadar çok arkadaşlar, o kadar çok koyun kestim ki burada. Şu an 17 tane koyun etim var. 18. 18. 19. 20 yeter artık. 21.
Ben 7 yaptım, sen 20 yapmışsın.
22. 24. 20 değil 24 tane yaptım.
8 tane yaptım ben de.
25. 25, 26 arkadaşlar biz bütün şey boyunca
Yemeğe doyduk biz de.
seri var.
Biz birbirimizi kaybettik.
Evet yine demir buldum. TP atayım mı?
At bana ışınlan. Ha sen beni ışınla yanına.
Geldim. Şuraya. Fırın yapalım, fırında pişirelim bunları.
Dur ben yapayım. Ben yapıyorum.
Ben 2 tane yaptım.
Ben yaptım.
Şuna şunun yarısı, şuna şunun yarısı. Kömürümüzü koyun abi.
Aynen 3 tane koyalım ki daha fazla şey pişirelim de bu nasıl?
Bunu pişiriyorum.
Bende 17 tane kömür var. Al kömür.
Oo, kömür. Odunla pişirmek yok artık. Kömürle pişireceğiz. Etleri koysana buraya. Şuraya. Oo. Daha ne yaptın etleri? Niye aldın etleri?
Ben biraz kanka biraz demir de koyak yani oraya. Oğlum sadece yemek pişiyor.
Açlıktan öleceğim bir dakika.
Kanka arkana bak.
Ne oldu? Aa kule! Kule kule!
Kanka şu an saldıramayız.
Kule! Aa, kule kule!
Şu an saldıramayız biliyorsun. Durumumuzu biliyoruz.
Olsun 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 olsun. Kulemize, ilk kulemize arkadaşlar, ilk kulemizi bulduk.
Kanka o zaman buraya checkpoint alalım.
Moddan sonra
Checkpoint alalım o zaman. Gel yataktan.
Ahmet yok.
Zaten akşam oluyor. Benim de checkpoint'imi alsana.
Aynen bir dakika. Bekle. Öyle.
Dur ben buraya ev yapayım. Burayı koruyalım.
Sen dandirik bir ev yap abi. Dandirik evimiz arkadaşlar, ilk evimiz geliyor. Orası giriş olsun işte böyle. Yeter baba. Kol. Tavanı olmasa da olur ya, sıkıntı yok.
Örümcek.
Boktan bile. Örümceği öldürürüz ya. Örümcekten korkuyoruz ya.
Öğrenci evi. Bu yılın 2024'ün öğrenci evi.
Örümcekten korkuyoruz. Örümcek. Evet. Ya örümcekten korksaydık Minecraft oynamazdık, hadi eyvallah. Bu arada uyuyak. Şaka maka uyuyalım. Şu odunu kazalım ve uyuyalım. Uyu. Arkadaşlar burada abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ya gene. Arkadaş aboneye boğdun beni.
Bu arada demirlerini koyabilirsin şuna.
Benim demirim yok.
Kazdığın demirleri şuraya koy.
Benim demirim yok diyor.
O nasıl yok?
Obo ma hatırlıyor musun bu uç modu?
Aga be, oğlum çok eski mod ya. En üstte arkadaşlar, en üstte çıkınca boss var. Boss var. Alt katlarda da işte spawnlar oluyor. Onları kırıyoruz.
Kanka bence biraz demir kasalım.
Gelirlerden boss var.
Ben savaşmaya gidiyorum birader.
Demir bizde yok.
Korkanın çocuğu olmaz.
Ne yapacağım?
Savaşacağım.
Tam checkpoint'i aldım mı şuradan?
O checkpoint'i aldık zaten. Uyuduk ya. Bir de benim checkpoint'imi alsana buraya da.
Tamam
Ne olur ne olmaz gene de.
aldım aldım, sıkıntı yok. Bakayım bir.
Lan benimkini alsana.
Bakayım bir. Aldım aldım. Tamam checkpoint burada zaten.
He, bütün herkesinkini mi aldın?
Hadi gidelim. Evet, direkt sen direkt dünyadaki herkesin aldım. Arkadaşlar şu an gaza geldik ve gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Hemen ağzımıza tükürecekler ama elmas çıkarsa ya elmas çıkarsa?
Elmaslara. Oh. Ya da yani demir çıksa da olur yani. Ben direkt spawnerları
Spawnerlara koş sen.
kırıyorum.
Sen spawner.
Spawner benden, sen zombileri öldür. Bakayım sandığa. Boş. Geç geç geç. Gel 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 yukarı.
Koş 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 koş. Boss'u nasıl yeneceğiz?
Bilmiyorum, boss yenmeyiz bence.
Öldüm.
Ölmesin. Ölmeseydin keşke.
Gene oyundan attı beni.
Gel baba gel baba. Gel aşağı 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 in aşağı in aşağı in. Ölüyorum. Aşağı in ölüyorum. Aşağıda ölüyorum. Aşağı in. Aşağıda ölüyorum. Aşağıda ölüyorum. Kapattım burayı.
Lan aşağıda nasıl ölüyor? Dream.
Aşağı aşağı gel, arkana gel.
Kanka ben bir tane daha taş kılıç yapmam lazım. Ben taş şey yapmam lazım bir tane daha.
Arkadaşlar şu an ölüyorum, o yüzden önümüzü kapattım. Zırhımız olmadan biz niye geldik buraya salak gibi?
Kanka craft bence çıkalım önce. Önce gelişelim. O demirleri alalım, bir şeyler yapalım.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Sandığa bakacağım.
Öldüm.
Sandığa baktım. Sandık kötü. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölmek istemiyorum. Ölüyorum. Ölmedim, öldüm. Sıkıntı yok, biz bir demir set yapalım ilk önce.
Aa, her tarafımız şey oldu. Ok oldu.
Evet, bana baksana.
Senin az okun var da benim bu boynuma girmiş.
Gözükmüyor kanka. Ben de senin oklar gözükmüyor. Benim oklar çok fazla. Baksana gözüme gözüme. Demirleri ben şimdi demir balta yapıyorum ilk önce.
Kaç tane demirim var?
21.
Ya ben de toplayayım biraz.
Versene ortak paylaşacağız. İşte ikimize demir balta yapayım, sonra bir demir göğüslük yapayım. Yok demir balta.
Demir baltayı ben yapayım kendim.
Tamam ben de yapıyorum demir balta. Demir baltamız. Şuradan. Demir kazmadan önce demir balta yaptık mantık. Ne yaptığımızı biliyor muyuz? Tabii ki de biliyoruz. Demir kazma da yaptım ben bu arada.
Bana yaptın mı? Neyse ben kendim yaparım.
Sana da
Ben kendim yaparım.
sen kendin yaparsın. İkimize göğüslük yapıyorum. Göğüslük yaptım ikimize. Bunu ben giydim. Bunu da sana attım. Al sana göğüslük attım.
Gözlük. Ha, aldım. Yes, artık biraz daha korumalıyız.
Hemen göğüslüğümüzü Aynen. Şimdi
Oğlum benim gıçıma girmiş lan. Herhalde.
ne olmuş?
Benim gıçıma da ok girmiş herhalde.
Evet. Şu an 4 tane var. 4 tane daha demir, sonra bir ayakkabı yapabiliriz. İkimize de.
2 tane. 6 level oldum hemen.
Wow. Yemek bu arada al, yemeklerin yarısını sana atıyorum. Neredesin?
Arkana.
Al sana yemek.
Vay uşağım.
O kadar da yedik
Hayatımda yemek görme.
Tipe bak. Şimdi arkadaşlar
Maymun adam. Maymun adamlar X'te.
şöyle ayakkabılarımızı da yaptık. Al abi sana bir, neredesin ayakkabı atıyorum.
At.
Al attım ayakkabımı. Aziz arkadaşlar
Uyuşam gelişme.
bir iki tane demir eşya yaptık arkadaşlar. Ben gidiyorum. Ben korkan çocuğu olmaz. Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum şimdi. Tamam geliyorum. Neredesin? Neyse ben biliyorum yolu. Mike Tyson'ın görümcesiyim ulan ben.
Bir tane at kafası. Neyse arkadaşlar. Şimdi gel buraya. Arkadaşlar ilk bir tane yapıyoruz.
Ya Allah! Ya Allah! Kır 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 kır.
Kır kır bakın şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür. Nerede oluyor?
Oyunum çöktü.
Bana vurma. Vurma.
Koş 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 yukarı kat.
Tamam bunu almışsın. Koş şunu kır şunu.
Pardon.
Aa ne oluyor?
Pardon yanlışlıkla sana vurdum.
Koş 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 koş.
Watch ya! Watch ya! Watch ya! Watch ya.
Aha.
Tam sandık.
Bu kötü kötü.
Boş.
Koş hemen.
Kır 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 kır.
Sarı topraklar.
Kırdım kırdım kırdım. Zehirlendim, ölüyorum ölüyorum.
Aa!
Kanka Spider önce öldür.
Aa,
Spider hedefimiz. Önce Spider sonra iskelet.
gel abi ölüyorum. Bak kıracağım, saldır saldır saldır. Örümcek örümceği kır.
Watch out.
Spike'ı kırıyorum. Kırdım. Aa, Spike'den saldırıyor. Aa, Spider'dan saldırıyor.
Spike git başımdan. Spidey.
Spider niye?
Spidey aşağı atladı.
Aa, ölüyor.
Spidey aşağıda.
Spider öl artık. Tamam, Spider öldü. Koş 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 koş.
Kanka benim yarım kalbim var.
Yemek ye. Koş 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 koş. Hayırdır iskelet kardeş? Hayırdır. Bu sandığa bakalım. Sandığı almışız. Koş yukarı. Tabi burası biraz sıkıntılı. İskelet. Tamam, iskeleti öldürdüm. Sandıktan ne çıkıyor?
Cam.
Ekmek, cam, elma, bunlar da aldık.
Camları al. Evimize güzellik.
Evimize aynen, evimize için güzel bir dekorasyon olacak.
Ananı bunlar ne?
Saldır. Oha. Abartmayın, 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 abartma. Gelme, gelme, zombi geliyor. Aa, blok yok. Kahverengi gün. Gel abi.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Aşağı gideceğiz, aşağı.
Bu kaçıncı gün? Bu kaçıncı yer?
Bu şu an alttaki yere yapmadık. Ben yukarı kaçtım. Şimdi aa, bura, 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 ölüyor. Hayırdır lan? Oo, ölüyor. Oha, ne oluyor?
Kanka yemek ye. Lütfen yemek ye.
Aa, öldü direkt.
Adam headshot yattı lan bana. Headshot'ı bana geçirdi lan.
Aa, küçük zombi saldırıyor. Aa, küçük zombi. Küçük zombi git.
Kod mu yazamıyorsun?
Korkmuyorum lan sizden. Hadi bakayım oğlum.
Gelin lan.
Korkmuyor.
Ecelini